Bir zamanlar, yeşilliklerle bezeli bir vadinin ortasında, nehrin kıyısında sevimli bir yavru at yaşardı. Her sabah, nehirin yanına gelir ve neşeyle şarkılar söylerdi. Ancak bir gün, yavru at nehrin berrak sularına doğru adımlarken, korkunç bir düşünce kafasına yer etti: acaba boğulursam ne olurdu? Bu düşünce yavru atın kalbini sıkıştırdı ve aniden suların içinde kaybolduğunu hayal etti. Derin suların karanlığına gömülmüş gibi hissetti. Ancak, bir bakışta, kıyıda bir inekle karşılaştı. Yavru at, inekin yanına koşarak, "Lütfen, nehir hakkında bilgi verebilir misiniz? Tehlikeli mi?" diye sordu. İnek, sakin bir ses tonuyla cevapladı, "Hayır, genellikle tehlikeli değil. Ama yine de dikkatli olmak gerekir." Yavru at, rahat bir nefes alarak teşekkür etti ve nehre doğru döndü. Ancak, nehre girmeye çalışırken, yukarıdan gelen bir ses işitti. Bir sincap, hızla yaklaşarak, "Üstten girmemelisin. Boğulabilirsin," diye uyardı. Yavru at, sincapın uyarısına kulak verdi, ancak kafası karışmıştı. En doğru bilgiyi annesinden alacağına karar vererek, hemen annesinin yanına koştu. Annesi, yavru atın endişesini anladı ve sakin bir şekilde ona nehir hakkında gerçekleri anlattı. Nehrin tehlikeli ve güvenli bölgelerini öğretti. Yavru at, annesinden aldığı bilgilerle daha da cesaretlendi ve güvenli bölgeleri belirleyerek nehire girdi. Yavru at, annesinden aldığı bilgilerle nehirde güvenle yüzdü ve karşıya geçti. Bu olay, doğru bilgiye ulaşmanın ve çevrenizdeki bilge kişilere danışmanın önemini vurguluyordu.